Orospu çocuğu. Ay.
Bence kapı kilitli. Tutmuyor.
A- Ama açabi it gidebiliyor yani. <gasps>
Bak ses geliyor. Bak. Bak.
Pislikler ya.
Kapıda ne kapıymış öyle ya?
Kesin arkasına bir şey koymuştur da.
Sanki ha, tabii tabii tabii. Ha,
Orada yaslanıyorlar kapıya.
O kadar güçlüler mi ya?
Üç dört kişi var içeride ya.
Ha.
Ona, ona kilitlendiler ya. Onu alacaklar yani.
of.
Allah.
Arkadan ittiriyorlar canım. Arkaya bay bay ah, bayağı ittiriyorlar arkadan.
Bak biber gazı sıkıyor çocuk bak.
Açtılar mı kapıyı?
Kapıyı aralıyor, aradan sıkacak bak.
İçeri mi attı?
Kapıyı,
Evet, açacak.
kapıyı esnetip içeri atmaya çalışıyor.
Bak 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 bak. Çekiyorum çekiyorum ben.
Şerefsiz ya. Ayağın kırılsın inşallah.
Adamın dükkanına zarar veriyor ya.
Hayvanlar her yeri kırdılar. Arkada Herkül mü var acaba?
O kapının arkasında kaç kişi var ya?
Bak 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 bak.
Çıldırdı ama o açamadıkça yani daha kötü oluyor açamadıkça.
Yaklaşık bir dört beş kişi var ama onların hepsi bir kişiyi almak için geldi oraya.
Görmedik, görmedik.
Evet, aynen aynen.
Grup, grubu dağıtma çabasında değiller, işkence yapma çabasında.
Ona kilitlendiler.
Sen yakalayıp dövecek illa yani.
Ne geliyor oradan? Araba mı geliyor?
Suya mı yattılar ne?
Hmm.
Açmazlar mı?
Ya onlar nasıl bir an?
Bakkalın da camları kırılmış ya. Helal olsun ya. Bu kadar olay. Elinde, elinde biber gazı var ha.
İnanılmaz ya. Bildiğin operasyon seyrediyoruz ha.
Aha.
Aha açıldı.
Aha açıldı valla.
Ay hayır ya.
Çıktı mı?
Lütfen.
Çıktılar mı?
Bir an gafil avlandılar.
Ay inşallah arkadan çıkış falan.
Dur beni bırak.
Yukarı bak, yukarı bakma.
Aha, aha giriyor. Bizi izliyor ya.
İndir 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 kamerayı indir. Aynen bizi izliyor.